İlahen, vahiden, sameden, lem yettehiz sahibeten ve la veleda. Kaç kere? Yüz kere. Okuyacak mısınız? Ya yapın ya. Ben siz zengin olun istiyorum ahirette ya. Çok kazanın be kardeşim. Bu on gün bir daha gelmez. Senede on gün ya. Evet. İsa Aleyhisselam'a sordular. Sevabı nedir? Bunu yüz kere okuyan Allah-u Teala bir milyon hasene yazar. Bir milyon günahı olsa siler. Bizim içimizde bir milyon günah olan vardır ha. Yani parmak kaldırın deseler ben kaldırırım. Çok günahkarız ya, çok ya. Bir milyon günahı olsa siler. Peki hoca efendi ne var? Uyanık ya şimdi bir şey soracak. Halbuki alimler hepsinin cevabını vermiş. Diyor ki hocam ne var? Benim bir milyon günahım yok. Ne yapayım şimdi? Hani bazı hadislerde diyor ki elli senelik günah affolur. Çocuk da diyor ki ben on sekiz yaşındayım hoca efendi. Ne yapayım elli senelik günah? Kefaret. O elli senelik günahı siler hadisinde alimler ne ilim izah etmiş biliyor musun? Söyleyeyim mi? He? Merak ediyor musunuz yani? İlginç değil mi? <laughs> Diyorlar ki elli senelik günahın yoksa o zaman sana öyle bir sevap verir ki elli senelik günahın olsaydı onları karşılayacak kadar. Aldın mı şimdi cevabı? He? Sen o hadislere ben on sekiz yaşındayım, elli senelik günahım yok ki. Sen çok biliyorsun. Bak cevaplara. Oturdun mu şimdi? Ha, otur aşağı. Haddini bil. Alimler her meseleye cevap verdiler. Demek ki elli senelik günaha yetecek kadar, karşı gelecek kadar mizanda sevap veriyor sana. elli senelik günahın yoksa eğer. Ondan sonra müjdesi kıyamet günü en fazla hasenatın sahibi olur. Allah Teala cümlemize nasip eylesin. Ya nasip eylesin, amin. Amin de okursan nasip eder işte. Amin demeklerden olmuyor ki. Hoca efendi ne var? Karnımız acıktı. Allah doymanızı nasip etsin. Amin. E amin. Ne olacak? Allah Allah. E git de bir ekmek al, bir sandviç bir şey ye daha. Amin de de. E bir de git ye yani şimdi. Sade aminle karın doymuyor. Ondan sonra da diyeceksin ki dua da ettik hala doymuyoruz. Ama duanın yine faydası var mı? Var. Çünkü burada amin dersin Allah okumayı nasip eder. Amin dersin Allah doymayı nasip eder. Çünkü bazı kere adam ne diyor? Yiyorum yiyorum doymuyorum diyor. Bazısı da yiyip çatlasa doymuyor. O doymama hastalığı da var. Yine amin demenin faydası vardır. Amin karın doyuruyor yani. Amin karın Doyuruyor. Üçüncü zikir. Beraber okuyalım. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumitu ve huve hayyun la yemutu biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir. Kaç kere? Üf, ağırlığa bak aman ya Rabbi. Hem kelime-i şehadet, hem kelime-i tevhid, hem şirkten beraat. Bugünler tehlil, tehlil yani tevhid. La ilahe illallah tekbir günüdür. Bunu okuyana ne var? İsa Aleyhisselam beyan etti. Üçüncüyü yüz kere okuyana gökten yetmiş bin melek iner. Sırf o adam için. Üç, yüz kereyi bitirince bu üçüncüyü gökten yetmiş bin melek elleri açık bir halde inerler. yetmiş bin melek gelirler adam başına. Ya Rabbi bu kuluna rahmet eyle, feyiz yağdır, bereket indir, günahlarını affeyle, salat ve selam ederler. yetmiş bin melek ya. Bugün dünyanın hangi kralı, hangi ağası, hangi paşasına yetmiş bin melek gelip dua eder be? Ancak bu zikri yapana. Onun için biz herkesten daha zenginiz. Çünkü biz Rabbimizi zikretmekteyiz. Rabbini zikredenden daha zengin kimse olamaz. Dördüncü zikir kısa. Hasbiyallahu ve kefa. Semi'allahu limen da'a. Leyse verâllahi munteha. Arapça bilmeyen Türkçe'de yapar ama manaları daha uzun. Arapça bilse tabii daha güzel, kolay. Ama Türkçe'de okusa olur, ne diyeyim, zikirdir. Allah yeter artar. Allah dua edeni duyar. Allah'tan öte aranacak, varılacak bir yer yoktur diyor. Bu yüz kere okunuyor. Kısa da bir şey. Bazı rivayetlerde devamı var ama benim aldığım kaynaklarda bu yetiyor. Bunu okursa